Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu Diablo Trade. Gerçekten çok önemli bir konudur arkadaşlar ve çoğu kişinin bilmediği bir konudur bu. Diablo Trade nedir? Diablo Trade'i nasıl kullanırız? Sizlere bu videoda ondan bahsedeceğim arkadaşlar ve çoğu kişinin işine yarayacağını düşünüyorum. Ve çoğu kişi de bilmiyordur. Bu video sayesinde de öğrenecektir diye düşünüyorum. Şimdi hızlıca başlayalım. Öncelikle Diablo Trade nedir onu açıklayayım sizlere. Arkadaşlar Diablo Trade e, Diablo'nun market sistemi veya örnek veriyorum pazar sistemi. Örnek değil de pazar sistemi. Yani Diablo Trade Diablo'nun pazar sistemi arkadaşlar. Ve e, burada istediğiniz itemi alabilirsiniz, istediğiniz itemi satabilirsiniz arkadaşlar. Tabi karaktere bağlı olmaması lazım item. Onu öncelikle söyleyeyim. Ve bu Diablo Trade'de her şeyi bulabilirsiniz. Ve ben sizlere burada her şeyi detaylı şekilde anlatacağım. Ve Diablo Trade hakkında her şeyi de öğrenmiş olacaksınız. Bu arada kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Şimdi hızlıca başlayalım. Öncelikle bak şu bu söyleyeceğim şey çok önemli arkadaşlar. Diablo Trade'de item alabilmek veya item satabilmeniz için Diablo Trade sayfası İngilizce olması lazım. Zaten İngilizce de e, şöyle örnek veriyorum, Türkçe dile falan çevirirseniz e, İngilizce olması lazım sayfa dili ve Diablo'da İngilizce olması lazım. Diğer türlü eğer Diablo'nuz Türkçe olursa şu itemi satmak istiyorsunuz, örnek veriyorum. Diablo Trade'e koyamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece İngilizce dilini kabul ediyor Diablo Trade. Onu öncelikle söyleyeyim sizlere. Şimdi hızlıca başlayalım. E, Diablo Trade'de şöyle kısaca filtreleri anlatayım. Ondan sonra bir itemi nasıl alacağız, nasıl satacağız onu da sizlere anlatayım. Fazla e, videoyu uzatmayayım. Öncelikle sayfayı bir Türkçe dili yapayım. En azından daha iyi anlamanız için. Şimdi burada sipariş türü vesairesi var. E, V T B satıcılar ara diyor, V T S alıcılar arama diyor. Yani e, satan kişileri arıyorsunuz veya alan kişileri ara, arayabiliyorsunuz arkadaşlar. Bazı kişiler item arıyorsa onu da buraya belirtiyorlar. Eğer sizde o item varsa o kişileri buradan bulabilirsiniz. Öğe türleri item mi, iksir mi, tütsü mü onlardan bakabilirsiniz. Benzersiz öğeler yani unique itemleri de yine aynı şekilde buradan hepsini bulabilirsiniz. Efsanevi yönler, burada yine aspektler var arkadaşlar. Bu aspekt olayı şöyle anlatayım sizlere.
Örnek veriyorum, sizin tam oran bir aspekte ihtiyacınız var. Ve burada o aspekti seçiyorsunuz ve tam oranlı aspekti bulduğunuz zaman o kişiye mesaj atıyorsunuz ve o kişi size oyunda para karşılığında, oyunun parası karşılığında o itemi size veriyor ve siz o aspekti elde edebiliyorsunuz. Kırıp elde edebiliyorsunuz. Oyun modları, bu oyun modları e, oyunu hangi modda oynuyorsanız onu seçiyorsunuz. Yani sezonluk karakter mi oynuyorsunuz? İşte sezonluk hardcore karakter mi oynuyorsunuz? Yoksa ebedi diyar sezonluk mu oynuyorsunuz? Yoksa ebedi diyar hardcore mu oynuyorsunuz? Onu buradan seçiyorsunuz arkadaşlar. Ona göre de buradaki itemler hepsi çıkıyor. Burası çok önemli oyun modları. Onu söyleyeyim öncelikle. Nadirlikler efsanevi mi, eşsiz mi, nadir mi onu seçiyorsunuz. Ekipman türü, burada yine ekipmanı seçiyorsunuz arkadaşlar. Muska mı, çizme mi, göğüs zırhı mı, ne lazımsa buradan onu seçebiliyorsunuz. İksirler, oyundaki iksirler, e, mücevherler zaten oyundaki mücevherler. Bunları söylememe gerek yok. Patron malzemeleri ise bosslara girdiğimiz malzemeler. Onları da buradan seçerek itemini bulabiliyorsunuz ve satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Tütsüler yine aynı şekilde iksirler. Ondan sonra çağrı setleri. Bu setler e, şu patron malzemeleriyle arasındaki fark şu arkadaşlar. Bunlar örnek veriyorum ellişerli setler oluyor veya yüz elli setler oluyor. Bunu o şekilde alıyorsunuz. Burada ise işte beş tane on tane şeklinde alabiliyorsunuz. Bu ikisinin arasındaki fark bu. Sınıf yeniden düzenlemeleri arkadaşlar, burası e, hiçbir şekilde kullanmıyorsunuz burayı. İtem ararken de buraya hiçbir şekilde seçmiyorsunuz. Soketleri de aynı şekilde seçmiyorsunuz. Bu kutsal atalar, atasal ise bunlar daha çok ikinci dünya, üçüncü dünyadaki itemler. Bunları da seçmenize gerek yok zaten. iki ve üçüncü dünyadaki itemlere ihtiyacımız yok. Burada işte fiyat aralığı, öğe gücü falan var. Bunlara da hiç dokunmayın arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde kalsın. Direkt e, itemi bulur sizlere. Filtre sistemi bu şekilde arkadaşlar. Ve e, detaylı net bir şekilde anlattığımı düşünüyorum. Şimdi biz e, item arayalım sizlerle beraber. Şurayı şöyle bir İngilizce yapayım. Tamam mı? Şöyle İngilizce yapalım burayı. Şimdi benim bir tane iteme ihtiyacım var. Burada iteme tıklıyorum. Tamam mı?
Ondan sonra bu iteme tıkladıktan sonra biz neye ihtiyacımız var? Örnek veriyorum, bir tane kolyeye ihtiyacımız var. Tamam mı? Buradan filtrelere tıklıyoruz. Siz hangi, hangi sezonda oynuyorsunuz? Dur, burayı da Türkçe yapayım da, e, şeyi böyle İngilizce gerekli yerleri İngilizceye çeviririz. Filtreye tıklıyorsunuz. Bize, ben sezonluk karakterde oynuyorum. Karakterim sezonluk diyarda. Bu sezonluk diyarı seçiyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra, e, bize ne lazımdı? Kolye lazımdı. Zaten burada direkt sezonluk diyar itemleri direkt çıkıyor. Bize kolye lazımdı. Buradan ekipman türünü kolyeyi seçiyoruz. Ve burada direkt tüm sezonluk diyardaki kolyeler çıkıyor. Ve örnek veriyorum, bize bir kolye lazım. Şu kolye bize lazım. Tamam mı? Bu kolye bize lazım olduğunda burayı İngilizce yapmamız lazım. Bu kolye bize lazım. Burada bir mesaj yeri var. Bu mesaj yerine tıklıyorsunuz. Mesaj gönder diyorsunuz. Mesajı gönderdikten sonra bu satan kişi sizle buraya böyle mesaj atıyor. Ben deneme amaçlı yaptım bir kere. Şuraya soru yazalım. Ya da soru yazmayalım. Neyse. Ee, bu şekilde mesaj gönderiyorsunuz ve o kişi de size soruyor. Ee, fiyat ne kadar, ne kadar alırsın diyor. Veya fiyatı varsa direkt o fiyattan da alabilirsiniz veya indirim isteyebilirsiniz. Bu şekilde burada konuşuyorsunuz arkadaşlar. Ondan sonra burada zaten oyunun battle tag'i burada. Bu battle tag'i ile beraber, e, oyunda arkadaş olarak ekleyip itemi satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. E, itemi bu şekilde alabilirsiniz. Onu öncelikle söyleyeyim sizlere. Bir de burada hizmetler var arkadaşlar. Bu hizmetler, örnek veriyorum. Sizlere şöyle anlatayım kısaca. Anlay-, an-, yani en rahat anlatabileceğim şekilde. Siz mesela iki yüzlük boss kesemiyorsunuz. Burada hizmetler kısmında adam, örnek veriyorum, e, şey diyor. Mesela ben iki yüzlük boss'unuzu keserim ama materyal sizden diyor. O adam burada bulduğunuz zaman mesaj atıp oyunda ekleşip o boss'ları kestirebilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada işte on tur zir dönerim, bir B'ye on tur zir dönerim diyor mesela burada adam. İtemleri de bu adamdan zaten. O burada tüm detaylı her şeyi yazıyor arkadaşlar. Burada var mesela işte beş yüz M artık, e, cehennem ordularını ben dönerim diyor ve kişi başı beş yüz M alırım diyor.
Yani o şekilde oyunda bir ihtiyacınız, bir desteğe ihtiyacınız bir şey olursa, tek oynayan arkadaşlar için söylüyorum. E, burada gelip gerekli iletişimi buradan kurabilir. Neye ihtiyacı varsa buradan elde edebilir arkadaşlar. Ya elde edebilir demeyeyim de buradan işte bakabilir hepsine. Bir şeye ihtiyacı varsa buradan görebilir. E, hizmetler kısmı da bu şekilde. Öğeler kısmı da bu şekilde. Hani aradığınız, yaptığınız şeyleri bu şekilde yapabilirsiniz. Şimdi gelelim, ben item satmak istiyorum. Şimdi onları da sizlere hemen anlatayım. Burada sağ üstte listeleme oluştur var arkadaşlar. Bu listeleme oluştura tıkladığınız zaman burada item mi koymak istiyorsun diyor. Teçhizat yazıyor. İtem mi koymak istiyorsun diyor. Yoksa saf malzeme mi satmak istiyorsun? Yani saf malzemeden kastı, örnek veriyorum, Druel malzemesi, pot, iksir veya işte e, boss malzemeleri, onu mu satmak istiyorsun diyor. Ya da hizmetler kısmına e, daha demindeki bizim baktığımız gibi örnek veriyorum. Benim dediğim gibi ben iki yüzlük boss keserim. İşte malzemeler sizden olur şekilde diyebilirsiniz. Veya o tarz şekilde hizmetleri de bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ya bakabilirsiniz dediğim hizmetleri de o şekilde yapabilirsiniz. Ben sizlere direkt e, şey yapacağım. Nasıl item koyulur, ne olur onu da anlatayım. Bu arada bu Diablo Trade site, e, sitesinin linkini açıklama kısmına bırakırım. Onu da söylemiş olayım. Şimdi oyuna geldik. Oyunda örnek veriyorum. Ben şu itemi satmak istiyorum. Satacağınız item karaktere bağlı olmaması lazım arkadaşlar. Burada account bound yazıyor. Eğer oyun Türkçe ise karaktere bağlı yazar arkadaşlar. İşte burada bu yazmaması lazım. Şöyle karaktere bağlı olmayan bir item olması lazım. Şimdi biz bu itemi nasıl koyacağız? Bir tane uygulama var arkadaşlar. İsmi Lightshot. Bu uygulama ekran görüntüsü alıyor ve rahat bir şekilde koyabilirsiniz. Ben o Light, Light, Lightshot'ın linkini de aşağıya bırakırım. Oradan yapabilirsiniz. Burada print screen'e basıyorsunuz. Şöyle ekranı satacağınız itemi şu şekilde alıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekildeyken C T R L V miydi? Dur. Kopyala hangisiydi? C'ydi değil mi? Aynen. C T R L C'ye basıyorsunuz. Burada ekran görüntüsünü kopyalıyorsunuz. Yani kopyalama seçeneğini alıyorsunuz ve biz buraya geldiğimiz zaman ekipman satmak istiyoruz. Örnek veriyorum. Ekipmanın resmini aldık ya. Şuna tıklıyorsunuz. Buraya mouse'u getiriyorsunuz. Şöyle belirgin oluyor mouse. Burada C T R L V yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve o bizim çektiğimiz item buraya düşüyor.
Burada dikkat etmeniz gereken şeyler bu itemle buradaki item aynı mı ya da şuradaki oranlar aynı mı arkadaşlar? Ona dikkat etmeniz gerekiyor. Burada işte seksen sekiz armor, yedi yüz dokuz can, dört baraj şey var. seksen sekiz, yedi yüz dokuz, dört baraj. Buradaki şeyler uyumlu, öğe gücü vesairesi zaten görüyorsunuz. Burada sezonluk softcore mu yoksa hangi diyar? Bunu seçiyorsunuz. Burada item legendary mi unique mi onu seçiyorsunuz. Burada itemin ne olduğunu seçiyorsunuz. Bu item Gloves zaten eldiven zaten direkt otomatik hepsini seçmiş. Ee, burada yine bunlara dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Class, her class bu eldiveni giyebilir. Aşağıya indiğimiz zaman burada eğer price'ı sıfır yaparsanız teklif verin diye bir seçenek oluyor itemin en aşağısında. Onu da göstereyim birazdan. Ve bu item teklif alınabilir şekilde mağazaya sunuluyor. Ama örnek veriyorum, ben bunu beş bine satmak istiyorum. Buraya submit derseniz direkt itemi satışa geçiriyorsunuz arkadaşlar. İtem koyma bu şekilde. Bu kadar basit ama dediğim gibi sayfa ve oyun İngilizce olması lazım arkadaşlar. Eğer İngilizce olmazsa bu itemi buraya koyamazsınız. Yani bu resmi buraya koyamazsınız. Ve resim koyamazsanız da e, item satamazsınız. Yani onu söyleyeyim sizlere. Şimdi bura bu şekilde arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Şimdi ben e, şey malzemeleri satmak istiyorum. Neydi bu? Alttaki. Dur, siteye bir şey oldu. Hocam. Hocam internetim yok. Ready yapalım şöyle. Burada saf malzemeleri satmak istiyorum diyorsunuz. Burada da yine aynı mantık arkadaşlar. Şu gelir mi? Burada da yine aynı mantık. Burada yine aynı şekilde itemin resmini koyuyorsunuz. Ondan sonra burada Allah'ım şey bir şey oldu siteye, neyse. Burada yine sezonluk diyarı seçiyorsunuz. Burada V T S e, şey olarak diyeyim, sarf malzemeleri, yani boss malzemesidir, herhangi bir şey olabilir. Bunu satın almak istiyorsanız buy'ı seçebilirsiniz. Yok ben satacağım diyorsanız sell'i seçebilirsiniz arkadaşlar. Burada yine boss materyal mi, iksir mi, gem mi, yani taşlar mı, onu yine seçiyorsunuz. Materyalde işte hangi materyal, işte onu seçiyorsunuz. Ondan sonra miktarını vesairesini seçerek buraya koyuyorsunuz arkadaşlar. Burayı da bu şekilde yapabilirsiniz. Ondan sonra geldik hizmetlere.
Arkadaşlar bu hizmetleri de şöyle açıklayayım sizlere. Burada yine aynı şekilde sezonluk diyar mı değil mi onu. Burada yine aynı şekilde satın almak satmak istiyorum seçiyorsunuz. Hizmet türü. Burada hizmet türünü seçiyorsunuz. Boss mu keseceksiniz? Uber bosslar mı keseceksiniz? Zindan mı döneceksiniz? Cehennem orduları mı döneceksiniz? Ne yapmak istiyorsanız bunu seçiyorsunuz. Bölge olarak da Avrupa, Asya neresiyse Avrupa'yı seçeriz biz zaten. Başlık atıyorsunuz. Tanım kısmına da gerekli ne yapıyorsanız, işte kaç paraya yapıyorsanız gerekli açıklamayı yapıyorsunuz. Ama burayı ve burayı İngilizce şekilde yazıyorsunuz arkadaşlar. Türkçe yazarsanız olmaz. Tamam mı? Bu önemli bak, bu detay önemli. Burayı İngilizce şekilde yazıyorsunuz. Ve İngilizce bir şekilde işte ne gerekiyorsa, ne şey yapıyorsa yazıyorsunuz. Ne yapmak istiyorsanız. Ondan sonra burada yine yuvalar falan var. Burada yine teklif almak mı istiyorsunuz yoksa direkt fiyat mı vermek istiyorsunuz? Burada fiyatla yazıp gönderebiliyorsunuz arkadaşlar. Burayı da bu şekilde kullanıyorsunuz. Ama dediğim gibi hizmetler kısmında e, İngilizce yazacaksınız bu açıklama kısmına. İngilizce yazmasanız olmaz arkadaşlar. Onu söyleyeyim sizlere. O yüzden e, Diablo Trade kullanırken sayfanız İngilizce ve item koymak istiyorsanız veya item almak istiyorsanız da yine aynı şekilde sayfanız İngilizce ve item koymak istiyorsanız da Diablo dördünüzde İngilizce olması lazım arkadaşlar. Diablo Trade bu şekilde. Ben elimden geldiği kadarıyla sizlere detaylı bir şekilde anlattım. Sade ve şık şekilde anlatmaya çalıştım. İnşallah elimden geldiği kadar yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Hoşça kalın.